Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son haberleri kanalımda paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takibe alarak en son haberlerden herkesten önce haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.